Tabii oyunu açamadı Okan Hoca. Ya bireysel performanslara güvendiğini söyleyebiliriz burada. Yani Mertens'in, Barış Alper'in, Icardi'nin geçtiğimiz haftalardaki performansına güvendi ve bu maçı yıldızlarıyla, bireysel performanslarla çevireceğini düşündü ama elindeki hesap çarşıya uymadı Ümit abi. Galatasaray taraftarı şu anda çok ciddi bir hayal kırıklığı yaşıyor. Çok isterdi Galatasaray'da kendi evinde bugün şampiyonluğu kutlamak taraftar haklı olarak. Ama olmadı.
Kerem Demirbay'ı da saydım artık.
Bir kere şunu söyleyeyim. Galatasaray Karagümrük maçında zaten iyi bir futbol sergilemedi. Doğru mu?
Neden?
Biz de dedik, biz de dedik ki evet yedi sarı kart sınırında oyuncum var ve oyuncunun aklı Fenerbahçe maçında.
Erden Timur.
Demek ki Galatasaray'ın takımı yüzde yüz şampiyonum diyor. Futbolda şaka olmaz Hakan.
Tabii abi.
Bak futbolun ve topun şakası da yok. Anladın mı? Şimdi sen net alabileceğin bir skorda sahaya nasıl çıktın? Konsantrasyon sıfır oyuncularda. Zaten biz Batuhan'la bak bir şey söyleyeceğim de ben Galatasaray'la bana kızmasın. Soyunma odasına gelirken hatırlıyor musun Batuhan?
Evet abi.
Futbolcular.
Koridor, koridordan geliyor. Maç öncesini izledik ya.
Evet, stadyuma geldik
Ben sana ne dedim?
Tatilde bunlar. Torreira pikniğe gidiyor dedin abi.
Bir ne dedim sana? Ne dedim sana?
Elinde piknik poşeti falan var ya.
Dedim bu takım bu takım pikniğe çıkmış dedim.
Vallahi dedi yani.
Bak oyuncuların şimdi maça çıktığın zaman gözlerinden ateş çıkması gerekiyor.
çıkması lazım.
Öyle özellikle böyle derbilerde. Abi bizimki o kadar rahat ki Ziyech elinde kürdanla, diğer kahve çayla. Abi öyle maça gidemezsin. Öyle maç kazanamazsın zaten. Kim olursa olsun rakibin. Futbol her zaman ciddi iştir. Ciddiyetini koruyacaksın abi. Konsantrasyon dediğimiz o her maçta aslan o pankart var ya. Bugün o konsantrasyon sıfırdı. Kimse kusura bakmaz.
Okan Hoca'da da yoktu.
Ve ve ben diyorum ben stat'tan geldim biliyorsun. Sana dedim o kadar mutlu, o kadar şölen hazırlanmış bir Galatasaray takımı.
Evet.
Anladın mı? Seyirciler gelmiş elli üç bin doldurmuşlar stadı, bağırıyorlar gümbür gümbür ama sen Mert Hakan'ın provokasyonlara geliyorsun. Maç öncesi kavga ediyorsunuz, tartışıyorsunuz. Her serbest vuruşta Mert Hakan seyirciyle temas içinde ve sürekli galyana gelen bir taraftardan bahsediyor. Abi sakin olsanıza. Adam istediğini aldı sizden. Mert Hakan bugün o işi iyi yaptı.
Ben maçtan önce söyledim kardeşim. Fenerbahçe galip galip gelecek. Ya en kötü berabere biter dedim. Ben bunu söyledim yayından önce. Al dön maç önüne bak. Yani gözle görülen nizam bir şey. Bunu söylerken nereden biliyordum? Fenerbahçe'nin oyuncularının yüksek konsantre olacağını biliyordum. Galatasaraylılar zaten şampiyonluk havasında. Öyle olacağını biliyordum. Ki nitekim de maça e, performans anlamında başlayan bir Fenerbahçe vardı.
Onun üstüne Fenerbahçe'nin oyuncu atılmasıyla beraber Galatasaray üstünlüğü hala kuramadı ve Okan Hoca değişikliklerde geç kalınca bugün Galatasaray Fenerbahçe galip geldi.
Şimdi evet, söyle.
Ve ben bunu hatırlıyorsan yukarıdayken, stüdyodayken de söyledim on kişi kaldı. Fenerbahçe gol atacak dedim.
Şimdi on kişi kaldıktan sonra Mert Hakan oyundan çıktı. Kural hatası falan diyorsunuz ama kırmızı kartta on kişi kalan takımda sekiz yabancı kuralı.
Yok.
Yani sahada sekiz yabancı varsa o kural devam eder arkadaşlar. Onu da buradan hatırlatayım. Evet, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Ee, değerli izleyenlerimiz.
Hakan abi, beğeniler bizim için çok önemli.
Evet.
Arkadaşlar beğenilere, e, kanalımız için beğenilere basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeniler çok önemli. Bir beğeni alabilirsek gerçekten bizim için çok önemli. Biliyorsunuz zaten mecrayı. Beğeni atalım lütfen, parmakları doldurmaya şey yap.
İsmail Hoca'nın sevinci.
Neden sevinmiş?
Kazandı.
Sevinir abi.
Sevinecek abi, niye sevinmesin?
Sevinir. Bak buna bir şey demem Hakan.
Adam çok çok yerden yere vuruldu yani. O da şimdi bugün kazandı sonuçta.
Ama sevinir o da şimdi bir şey söyleyeceğim. İsmail Kartal için kolay değil ha. Sen Mourinho'yla anlaşmışsın. Şimdi bir, bir maç daha kaldı İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'de. Şampiyon olsa da gidiyor. Bu hoca için tabii ağır bir şey. Ama tabii o da kendi kendisi için, kendi piyasası için. Yani biliyorsun Fenerbahçe'nin çocuğu ya, biz başkalarının çocuğu sanki. Ama ne var? Sinirlendirme beni oğlum.
Bir şey demedim abi.
Tebrik etmek lazım abi, kazandı. Geldi, pozisyon vermeden kazandı yani. Ne diyeceğiz? Yok Galatasaray uçtu kaçtı mı diyeceğim.
Yok abi, çok kötü oynadı.
Fenerbahçe ilk yarıda iyi oynadı, ikinci yarıda iyi oynadı.
Yalnız ben sana
İlk, ikinci yarının ilk beş on dakikasında biraz Galatasaray toparlar gibi oldu. Ama direkt golden sonra da oyundan düştü. Ya bir şey söyleyeceğim. Ya bir hırs yap, yapan oyuncu gördün mü? Bir hırs yapan oyuncu gördün mü?
hiç sıfır. Sıfır abi.
Muslera sezon boyu müthiş işler ama bak bir tane hatalı gol. Bunu da söylemek lazım. Orada faul de yok. Yani orada itiraz etti ama faul diye bir yok yani orada. Faul yok yani Hakan. Yani Muslera da bugün yani senin güvendiğin en önemli oyuncular Muslera, Mertens, Barış Alper, Icardi bugün Icardi topla temas etmedi.
Icardi. Icardi hiç yok. Yalnız Ümit abi bak e, şimdi çok güzel bir şeye temas ettiniz ikiniz birden. Gelirken ki o rahatlık, stadyuma gelirken futbolcuların e, gayet large tavırları seni, seni rahatsız etmiş bir Galatasaray'ın efsane futbolcusu olarak. Bu hafta içerisinde bazı şeyleri düzeltmezse teknik heyet, Galatasaray yönetimi, Konyaspor maçı kolay bir maç değil. Konyaspor'un kırk bir puanı var. Ve Galatasaray'a kaybederse, Hatayspor kazanırsa abi sonuçta deplasmanda oynuyorsun. Her şey olabilir. Konyaspor'da çıkışlı olan bir takım.
Saçmalama, tabii ki zor bir maç.
Yani.
Ama Galatasaray'ın ben puan e, mağlup olacağını düşünmüyorum. Galatasaray şampiyon olacak ama her Galatasaray taraftarı bugün Amerika'dan uçak biletini aldı, Almanya'dan aldı, il dışlarından, Antalya'dan gelenler, doğudan gelenler, batıdan gelen bir dünya Galatasaray kitlesi vardı.
Hı hı. Evet.
Bak bilet bulamayıp uçakla buraya gelenler bile vardı. Ne için geldiler? Bugün burada ezeli rakibinden puan alıp, en kötü puan alıp, galip gelip şampiyonluk kutlamak için geldiler. Sen galip gelmek adına hiçbir türlü futbol oynamadın. Şimdi bu adamlar kimisi Amerika'ya dönecek, kimisi Almanya'ya dönecek, kimisi Doğu'ya dönecek, kimisi Batı'ya dönecek, değil mi? Ha? Ya bak olur, zorlarsın. İyi futbol oynarsın. Kenardan sağdan gelirsin, soldan gelirsin, göbekten gelirsin, pasta gelirsin, passız gelirsin. Denersin olmaz. Ama sen bugün Galatasaray futbol oynamadın ya. Oynama, bakın ben size sebebini söylüyorum. Bunun yegane sebebi Erden Timur diyorum ya. Bunun yegane sebebi Erden Timur. İki, iki haftadır top oynamıyor. Yani zamanı mıydı şimdi biz başkanla bazı konularda ayrı düştük demenin? Bunun zamanı mıydı bak. Düşün. Fön makinesi çalışıyor prizde. Sen böyle bir açıklama yapıp fön makinesinin prizinin elektriğini çekiyorsun. Ve Galatasaray iki haftadır top oynamıyor. Karagümrük ve bu. Ondan önce nasıldı? Ben ne diyordum? Ramsey nasıl gelecek Fenerbahçe öyle mi olacak?
Aynen öyle. O on yedi ile çıksın dedin.
İki haftadır Açıklama o on yedi ile çıksın dedim ben.
Doğru söyledin.
Bunları ben söyledim ya. Başkası söylemedik. Ama bugün maç yayını öncesinde ne dedim? Fenerbahçe galip gelir, en kötü berabere kalır, puan alır dedim. Ama gözle görülen bunlar çok basit şeyler ya. Bunlar çok basit olaylar yani. Mantıklı bir adamsan bunu düşünebilirsin. Burada yabancı oyuncuyu bunlar etkiler. Etkiler.
Açıklamalar. Açıklama.
Sevgili Hakan, Fenerbahçe yedi gün sevinir.
Buyur abi.
yedi gün sonunda şampiyon yine Galatasaray olur. Tamam mı? Bunu bir kenara yazsınlar. Bunu da unutma. Evet, bugün beklemediğim bir skora elde ettik. Bak net konuşuyorum, açık ve yürekten konuşuyorum. Böyle bir oyun da beklemiyordum. Stat'taki ambiyansı gördükten sonra herhalde oyuncular, futbolcular havaya girer diye düşündüm ama
Abi.